Gafil kafaya bir tokmak ve bir ders ibrettir. Şimdi mesela biz gafil, yani gaflet içinde olduğumuzu düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. Yani muhtemelen hepimiz kendimizin çok akıllı, zeki, bütün hayat şartlarını ve olaylarını idrak edebilecek bir kapasitede yaşadığımızı düşünüyoruz. Değil mi? Namaz kılıyor musun? Gafil. Bak aynen sana geldi. Biz gafiliz, namaz kılmıyoruz. Kaç yaşındasın? Yanlış anlama. Yani ben seni rezil etmek için söylemiyorum. Bu rezilliğin zaten belli. Ekstra benim bir şey yapmama gerek yok ya. Latife yapıyorum, şaka. Şimdi 20 yaşında bir adam bak, abi kardeşiz diye söylüyorum. Bak direkt namaz kılmıyorum dedi. Müslüman mısın? Bak Müslümanım dedi bir de. Her beş vakitte bir çağrı var. Çağrı yapan kim? Allah. Her beş vakitte bir çağrı var. Gel ve görmüş olduğun bu nimetlere karşı şükrünü eda et. Tesbih, tazim ve şükür vazifeni yerine getir. Bak 20 yaşında 5 yılda sorumlu olsa 5 yıldır isyankar. Ama görmüyor. Yanlış anlama, ben de senin gibiydim yani. Gaflet içindeydik yani. Gafildik. Olayların farkında değildik. Mesela şimdi vefat etsen Rabbine ne söyleyeceksin? 5 yıldır bir isyankar olarak yani. Ne acı değil mi? Ne yaptın? Okulu bitirmeye çalıştın. Akıllıyız. Gaflet içerisindeyiz. Ciddi bir gaflet perdesi bizi kaplamış. Farkında değiliz. Müslümanım diye haykırıyoruz. Vazifelerini, icraatını, şartlarını yerine getirmiyoruz. Acı değil mi? Garip, tuhaf. Ateist en azından delikanlı. İnkar ediyor ve yapmıyor. Ama biz var deyip yapmıyoruz. Bizimkisi çok daha garip bir, tuhaf bir durum yani. Değil mi? Bu akşam yatsıyla başla. Ey gaflete dalıp bu hayatı tatlı görüp ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor. Neden? Ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış, görmez. Ey nefis, şu temsile bak, gör. Nasıl dünyaya hasrı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder, dönüştürür. Mesela şu karyede, yani Barla'da iki adam bulunur. Barla, Isparta'nın bir nahiyesi. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler. Güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış.
O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. Orayı arzular, orayı düşünür. Ahbaba, kendisinden önce İstanbul'a gitmiş olanları düşünür. Onlara kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse, hadi sen de İstanbul'a oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci adam ise %99 dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar. Bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alam-ı firakı, ayrılığın acısını kapamak ister. Talha, anladın mı misali? Bir anlat lan.
İki tane adam abi. Delikanlı adam. Barla gibi yani küçük bir nahiyeden İstanbul abi. İstanbul'a ailesi gidiyor abi. Şimdi parça parça kafamda kaldı. Bir tanesinin %99 ahbabı düşündüğü yani düşündüğü ahbabı işte mahvolmuşlar.
İstanbul'a gitmişler.
Yani çaresiz kalmışlar. Bir kısmı kör topal.
Şöyle toplayalım. İki kişi var. İki kişinin de yüzer tane ahbabı, arkadaşı var, kardeşi var. 99'u ne yapmışlar? İstanbul'a gitmişler. O ne hisseder? Bir tane arkadaşı da kalmış Barla'da. O ne der? Ya bütün herkes İstanbul'a gitti. Ben de İstanbul'a gideyim, ahbaplarımla görüşürüm diye böyle bir arzu hisseder. Öteki de onun da %99 ahbabı gitmişler. Ne görünür, değil mi? Ne bilinir bir yere gitmişler zanneder. Mahvolmuşlar olarak görüyor. Onun için ne yapar? O %99 ahbabının gittiği yeri yokluk olarak farz ettiği için oraya bir arzu duymaz. Ne yapar? O Barla'da kalan bir tek adamla ayrılığın acısını kapatmaya çalışır. Onunla kendisini teselli etmeye çalışır. Buraya çok dikkat edin. Ey nefis! Peki hakikat nedir? Ey nefis! Çok hoşuma gider üstadın bu sözleri. Bunu bütün nur talebeleri bilirler, çok zikrederler. Ey nefis! Başta Habibullah kim? Bak, değil mi? Allah'ın sevgilisi yani. Hepimizin sevgilisi. Hepimizin gördüğü, görmekten büyük bir lezzet alacağı şahıs. Kim o? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ey nefis, başta Habibullah. Bütün ahbabın Benim mesela annem, babam, ablam, arkadaşlarım, dostlarım, çok sevdiğim insanlar, değil mi? Üstadımız, bak birçok abilerimiz, birçok sahabeler, birçok evliyalar, asfiyalar, sıddıklar, şehitler, Selçuk Paker. Bak herkes, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadır. Burada kalan bir iki tane ise çok enteresan. Onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle, ne talep eder? Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister? Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim deme, zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Derdi maişetle para kazanma, geçimini kazanma noktasında sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Firak, ayrılık, bekaya kalp olup dönüşüp başkalaşmıyor. Acz-i beşeri, fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer, insan yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme, hani diyorlar ya, herkes zaten cehennemde. Orada zaten daha renkli bir ortam var. Bütün sanatçılar, popçular, herkes orada zaten. Öyle diyor. Hem deme, ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Çok görmüşsünüzdür. Değil mi? Sevdiklerimizi koyduk, çıktık geldik. Ne haldedir, ne yapar hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir gün aynen böyle toprağın altına sevdikleriniz tarafından konulacak bedeniniz ve oradan ayrılacaklar. Berzah aleminde yalnız başınasınız. Hiçbir dostunuzun, hiçbir arkadaşınızın size bir yardımı olamayacak. Amelinizle baş başa kalacaksınız. İmanınızla yüzleşeceksiniz. Herkesle musibette beraber olmak olan teselli ise, hani diyoruz ya, hepimizin başına aynı şey geldi ya. Musibet, bir teselli buluruz ya. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise, kabrin öbür tarafında pek esassızdır.
Adam daha dünyada satıyor değil mi? Bir suçtan yakalanıyorsun, iki kişi ben yapmadım o yaptı diyorsun. Daha dünyada, ne ki dünyada cezası? En fazla müebbet hapis yersin. Daha dünyada satıyorsun. Oradaki müebbet hapis dört duvar arasında bir hapishane demiri parmaklıkları değil. Cayır cayır. Ölsen ki kurtulsan ölemezsin. Af beklesen bulamazsın. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazar hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Görebilir misiniz? Var mı kainatta nizamsız ve gayesiz hareket eden bir varlık, bir canlı? Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye, bu deprem tesadüf oyuncağı değiller. Hani diyorlar ya televizyonlarda çıkıp kelli felli profesörler, tabii bir olaydır diye. Bir yaprağın yere düşüşünü Allah kendi ilim iradesinin dışında başka hiçbir şeye vermemişken koca dünyayı Allah'tan başka kim sallayabilir? Mesela zemine nebatat ve hayvanat envaından giydirilen birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş nakışlı gömlekler baştan aşağı kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, mücehhez olduklarını gördüğün ve gayet âli gayeler içinde kemal-i intizam ile meczup mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki küre-i arzın, dünyanın Beni Adem'den, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin sıklet-i maneviyesinden omuz silkmeye benzeyen, omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi mevt alut hadisat hayatiyesini bir mülhidin neşrettiği gibi, diyor ya şimdiki jeofizikçiler, gayesiz, tesadüfü zannederek bütün musibetzedelerin elim zayiatını, işte binlerce insan masum, bak hepsinin malları heba oldu, boşuna gitti diyorlar ya, gitmez.
O depremde zarar gören masumların malları boşuna gitmez. Canları boşuna gitmez. Ne olur? Bunları onlar ne gösteriyor Taner? Bedelsiz, hebean mensur gösterip müthiş bir yese atarlar. Peki hakikatte nedir? Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Çünkü Allah'ı tanımadıkları için kainattaki harekatın hikmetini de bilemiyorlar. Belki öyle hadiseler bir Hakim-i Rahim'in emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ipka etmek, bakileştirmektir. Ne oluyormuş? Yani bir musibete maruz kaldığı zaman masumlar, Allah o masumların musibette heban gözüken bütün mallarını sadaka vermiş gibi kabul ediyor. Ve fani mallarını ahiret malına çeviriyor. Ama Allah'ı bilmedikleri için, onun rahmetinden yoksun oldukları için, idrak edip iman edemedikleri için bütün kainattaki hadisatı boşu boşuna deyip tesadüflere havale ediyorlar. Ve küfran nimetten gelen günahlara ise bir kefarettir. Aynı zamanda ne oluyormuş? Günahlarına kefaret sayıyor Allah. O çektikleri musibetten kaynaklanan üzüntülerini, kederlerini, gamlarını Allah öyle bir rahmet sahibi ki o rahmeti, o gam ve keder ve üzüntülerine izin vermediği için oradan dolayı da Allah'a karşı işledikleri bütün o günahlarını affediyor. Baktığın zaman zahiren musibet, zelzele bir bela ama hakikatte ise bir rahmetin tecellisi. Nasıl ki bir gün gelecek, son satır. Şu musahhar zemin, şu Allah'ın emrine boyun eğmiş olan bu dünya yüzünün zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alut, yani Allah'a ortak koşmuş bir halde şükürsüz görüp çirkin bulur. Halık'ın, bu kainatın yaratıcısının emriyle büyük bir zelzele ile bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der. Rabbim bu hitaba mazhar olanlardan eylesin cennet kısmına. El Fatiha.